Annenizle kavga etmek günah mıdır? Annenizle kavga etmek sadece bir tartışma değildir. Acıya giden kapıları açar. Tanrı, onu onurlandırmanın kutsanmış bir hayatın anahtarı olduğunu söyler. Her bağırış, her incitici söz sizi yıkıma bir adım daha yaklaştırır. İncil açıktır. Babanıza ve annenize saygı gösterin ki yeryüzündeki günleriniz uzun olsun ve her şey yolunda gitsin. Efesliler 6, 2, 3. Bunun ne anlama geldiğini anlıyor musunuz? Ona saygısızlık ederseniz hayatınızdaki Tanrı'nın bereketlerini engellersiniz. Onu her incittiğinizde kendinize zarar veriyorsunuz. Farkında olmayabilirsiniz. Ancak her kavga ruhunuzu zayıflatır ve refaha giden kapıları kapatır. Tanrı tutumunuzu görür. Bugün değişme günüdür. Bağışlanma dileyin. Size hayat vereni onurlandırın ve bereketlerin nasıl akmaya başladığını göreceksiniz. Bu mesaja inanıyorsanız hemen takip edin, amin yorumunu yapın ve bu videoyu paylaşın.